Dost ve kardeş ülke Sudan'da yaşanan soykırımlar, vahşi cinayetler maalesef kanımızı donduruyor. Büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz. Sudan, tatlı su kaynakları bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Nil Nehri ülkeyi boylu boyunca kat ediyor. Sudan'ın çok verimli tarım arazileri, toprakları var. Yeraltı, yerüstü zenginlikleri gerçekten halkının refah düzeyini bugün olduğunun on katına çıkaracak düzeyde. İşte tam da bu nedenle Sudan yeni nesil sömürgecilerin hedef ülkesi haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar Sudan'da yaşanan cinayetlerin, soykırımların, kabile savaşlarının, kardeş kavgasının sebeplerini biliyoruz. Bu yeni nesil sömürgeciliğin bir an önce sona ermesini, Sudan'ın zenginliklerinin Sudan halkına bırakılmasını, akan kanın durdurulmasını istiyoruz. Bu arada bir diğer sömürgeci hedefi Venezuela. Kuzey Amerika, Güney Amerika'yı işgal etme çabasında. Niye? Venezuela'nın da petrolü var, gazı var, altını var, değerli madenleri var. Dünyaya sözüm ona demokrasi dağıtanlar Venezuela'nın seçilmiş liderini koltuğundan indirmeye çalışıyorlar. Bir ülkeyi kuşatma altına aldılar. Burada da yine işgalcilerin iştahını kabartsa da Venezuela'ya yönelik işgal girişimlerinin son bulmasını istiyoruz. Bir ülke ve seçilmiş lideri tehdit ediliyor. Dünyadan ses çıkmıyor. Vahşi batı ve kovboy düzeni tam gaz devam ediyor. Bu anlamda başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere taraf ülkeleri Venezuela'nın egemenlik haklarına saygı duymaya davet ediyoruz.